Herkese selamlar. Nasılsınız gençler? Keyifler yerinde mi? Bugün geldik kampımızın tam elli birinci gün videosuna ve grafik problemleriyle devam edeceğiz. Sizin için çok güzel grafik problemleri hazırladım. Eğer hazırız diyorsanız şöyle ekranımı alayım, sizi de başlayalım. Şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Zeynep teyze bahçesinden topladığı biber, domates ve patlıcan meyvelerini kurumaya bırakmıştır. Aşağıdaki grafikte bu meyvelerin kuruduğunda kaybettikleri ağırlıkların yüzdeleri verilmiştir diyor. Domatesin, patlıcanın, biberin ağırlıkları verilmiş. Kuruduk, e, kuruduklarında ne kadar ağırlık kaybediyor bu gösterilmiş. Kuruduktan sonra bu meyvelerin toplam ağırlıklarının türlerine göre dağılımı aşağıdaki grafikte gösterilmiş diyor. yüz yirmi derece patlıcan, yüz derece biber, üç yüz altmışa tamamlaması için demek ki domatesi de buradan yüz kırk derece diyebiliriz. Hatta arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Ee, sıfırları sadeleştirerek domatesi burada on dört x kadar var desek mesela. Biberi burada on x kadar var desek patlıcanı da ne diyeceğiz? on iki x kadar vardır diyebiliriz. Peki şunu da söyleyebilir miyiz? Biber yüzde elli ağırlığını kaybederek on x'e gelmiş. O zaman biberin toplam ağırlığı ne kadardır arkadaşlar? yirmi x'tir değil mi? E, biz burada sorunun devamında bak ne diyor bize? Kurutma aşamasında bu meyvelerin toplam ağırlığı otuz altı kilogram azaldığına göre demiş arkadaşlar. Şimdi azalan kısmı ne kadar o zaman biberin? on x kadar azalmış. Toplamda yirmi x'miş, on x kadarı azalmış, geriye on x kadarı kalmış. Domates için baktığında domatesin yüzde otuzu azalmış. O zaman şöyle söyleyelim. Domatesin geri kalan yüzde yetmişi eşit olacak. Şuradaki domates neydi? Ee, on dört x'te değil mi? Buna eşit olacaktır. O zaman şu sıfırları bir yollayalım. on dört ile yediyi sadeleştir. Şurası iki gelsin. İçler dışlar çarpımından da domates eşittir yirmi x olarak gelmiş olsun. Domatesin tamamı yirmi x ama, tamam mı? Kaybettiği kısım nedir? yüzde otuzudur. Ee, bunu hemen otuz bölü yüzde çarptığında sıfırlar sadeleştiğinde burada altı x kalacaktır arkadaşlar. Domatesin kaybettiği kısım altı x kadardır. Bunu söyleyebiliriz. Patlıcana gelelim. Patlıcanı da yazayım şuraya. Ee, patlıcan için de şunu söyleyebiliriz. Patlıcan çarpı, bak ağırlığının yüzde kırkını kaybediyormuş. Geriye ne kadarı kalıyor? Demek ki ağırlığının yüzde altmışı kalıyor. Kalan kısmın da on iki x'e eşit olduğunu bulduk biz zaten. Şu sıfırlar sadeleşsin. on iki ile altı sadeleşsin. Şurası iki olsun. Bu durumda patlıcan eşittir yirmi x olarak bulursun. Doğru mu? Şimdi bunun kaybedilen kısmı lazım bizim için. yüzde kırkı kaybediliyordu. yirmi x'in yüzde kırkı da şöyle kırk bölü yüzde sadeleştir şu sıfırları, sekiz x gelmiş oluyor arkadaşlar. Patlıcanın da kaybettiği kısım bu kadar. Toplamda ağırlık olarak baktığında on dört, yirmi dört x kadarlık bir ağırlık kayıp var arkadaşlar. İşte bunun otuz altıya eşit olduğunu söylemiş bize. Hemen gel yirmi dört x eşittir otuz altı olarak yaz. X eşittir otuz altı bölü yirmi dört. on iki ile Sadeleştirdiğinde üç bölü iki olarak gelecektir. X'i bu şekilde yazdım. Zeynep teyze bu meyvelerden kaç kilogram toplamıştır diye bize soruyor. Ee, biz ne demiştik? Domatesten elimizde ne kadar vardı? yirmi x kadar vardı. Patlıcandan elimizde yirmi x kadar vardı. Biberden elimizde yine aynı yirmi x kadar vardı. on x'ini kaybediyor demiştik. Toplamda altmış x kadarlık meyvelerden toplamıştır. E, altmış çarpı üç bölü ikiden de burası ne gelecektir? doksan kilogram gelecektir. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Tamam mıdır? Tamamdır diyorsan geçiyorum hemen diğer soruma. Şöyle bir sorun var. T Y T sınavına hazırlanan Ayşe her gün eşit sayıda matematik sorusu çözerek bir hafta boyunca belirli sayıda soru çözmeyi planlamıştır. Bu hafta boyunca Ayşe'nin günlük çözdüğü soru sayısının planladığı soru sayısıyla farkını gösteren grafik aşağıda gösterilmiştir. Şimdi pazartesi için konuşalım. Mesela her gün x kadar soru çözmeyi e, hedef belirlesin kendine, tamam mı? Şu pazartesi için konuştuğumuzda e, belirlediği hedeften altmış tane fazla soru çözmüştür. X artı altmış. Şimdi salı için baktığımızda belirlediği hedeften yüz on eksik çözmüş. X eksi yüz on dedim. Şimdi çarşamba için baktığımızda arkadaşlar belirlediği hedeften yüz otuz az soru çözmüş. X eksi yüz otuz. Perşembe için baktığımızda perşembenin ne olduğunu burada bilmiyoruz. Doğru mu? Aynen, perşembenin ne olduğunu bilmiyoruz. Cuma'nın ne olduğunu bilmiyoruz. Cumartesinin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama burada pazarın ne olduğunu, hatta onları da yazsak mı? Ee, Ayşe pazarın günlük soru sayısından kaç fazla çözmüştür diye sormuş. Dur bir dakika, soruyu okumaya ben bir devam edeyim de ona göre perşembe şunları yazmaya karar vereyim ben, tamam mı? Örneğin demiş Ayşe planladığı günlük soru sayısından pazartesi yirmi soru fazla. Ee, şey pardon pazartesi altmış soru fazla. Salı günü yüz on soru az çözmüştür. Ayşe cuma günü perşembe gününden yüz elli beş soru fazla. Cumartesi gününden ise otuz soru az çözmüştür. Bak o zaman bunları da teker teker bir yazalım, tamam mı? Şimdi perşembe ne olduğunu bilmiyoruz. Cuma ne olduğunu bilmiyoruz. Ve cumartesi ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, pazar biliyor muyuz ne olduğunu? Pazar biliyoruz. Pazar e, x artı doksan beş çözmüştür. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi şu perşembe, cuma, cumartesi şuradaki söylediği hesaba göre yazacağım ben. Ayşe cuma günü perşembe gününden yüz elli beş soru fazla çözmüş. Şimdi perşembe günü kaç tane soru çözdü? Mesela A tane soru çözmüş olsun perşembe günü. Perşembe A diyelim aynen. Cuma günü bu durumda A artı yüz elli beş soru çözmüştür diyeceğiz. Ee, Cuma günü cumartesi gününden otuz soru az çözmüştür diyor. Cuma günü perşembe gününden yüz elli beş fazla. Cuma, cumartesi gününden otuz az çözmüştür. O zaman A artı yüz seksen beş diye de burayı söyleyebiliriz. Peki çok güzel. Ve yedi gün sonunda çözdüğü toplam soru sayısı başlangıçta planladığı soru sayısına eşit olmuştur. Şimdi başlangıçta günlük x soru çözecekti. Yani yedi x soru çözmesi gerekiyordu başlangıçta. Şunların toplamının yedi x'e eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz.
Ee, bir topla bakalım. Topla bakalım ne geliyor. Bir tane x buradan, bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan. dört tane x var elimizde. Bunu bir yazdım. Artı diyorum. üç tane a var elimde. Bunu da yazdım. Artı bir de şunları toplaması var tabii. Ee, kısa yoldan bir yol, bir şey bulabilecek miyiz? iki yüz kırk falan geliyor. Eksi iki yüz kırk artı yok, gelmiyor sanki. Neyse tamam, şöyle toplayacağız o zaman, yapacak bir şey yok. yüz seksen beş ile doksan beş topladığında iki yüz seksen oldu. üç yüz otuz beş, dört yüz otuz beş, dört yüz doksan beş oldu. dört yüz doksan beşten de iki yüz kırk çıkaracağım. dört yüz elli beş, iki yüz elli beş. Peki bunları yazdık. Şimdi bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani ben geldim şöyle söyledim. yedi x eşittir budur dedim, tamam mı? Ee, buradan ne gelmiş oldu? üç x eşittir üç a artı iki yüz elli beş geldi arkadaşlar. Hatta üç ile hepsini sadeleştirdiğimizde x eşittir a artı seksen beş olarak gelmiş oldu. Bize neyi soruyor hemen bakalım. Ayşe cumartesi gününü planladığı günlük soru sayısından kaç soru fazla çözmüştür diye sormuş bize. Yani aslında kaç tane soru çözdüyse bakacaksın, tamam mı? Kaç tane soru? Cumartesi günü a artı yüz seksen beş demiştik ya. Yazacaksın a artı yüz seksen beş, planladığı da x'ti ya. Planladığından bunu çıkaracaksın. A eksi x artı e, yüz seksen beş diyeceksin. O zaman şöyle yapalım mı? Ee, x'i sağ tarafa atalım. seksen beşi eksi seksen beş olarak sol tarafa atalım. A eksi x'in biz eksi seksen beş olduğunu biliyoruz. E, A burada, eksi x burada. E, bunlar eksi seksen beş ise yanında bir de bunların ne var? yüz seksen beş var. Bunları topladığımda da yüz yapacaktır. Cevabım da Denizli seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bakın ikide iki çok iyi, çok sağlam sorular karşımıza çıktı. Onu söyleyeyim size. Ee, benden önce bir çözmeye çalışın bunları. P D F'lerini indirin, kesinlikle bir çözmeye çalışın. Direkt çözümleri izlemeyin. Bu şekilde e, fayda ya elde edersin tabii. Fayda elde edersin. Bir sorunun çözüm, çözümünü görüyorsun sonuçta ama ya bu senin için kıymetli hale gelmesini istiyorsan bunun bence önce kendin bir uğraş yani. Direkt böyle direkt bakma çözüme yani. Mesela şu soruyu elinde önünde ya P D F'leri çıkarttın zaten. Önünde P D F'ler. Ee, bunu bir çözmeye çalış. Bir çözmeye çalış. Durdur beni şu anda. Heh, tamam, çözmeye çalıştın. Hatta çözdüysen ne güzel. Çözemediysen hadi gel birlikte çözelim. Aşağıdaki grafikte altı kişinin yaşları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir diyor. Ee, peki burada bazı bilgiler var. Bu kişilerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Burak ile Elçin ve Davut ile Fatma aynı yaştadır demiş. Şimdi aynı yaşta olanlar, bak şu ikisi aynı yaşta, bu ikisi aynı yaşta. Demek ki Burak'la Elçin, Davut'la Fatma bu dördü. Ama hangisinin hangisi olduğunu bilmiyoruz. Fatma Burak'tan iki yaş, Cemil'den dört yaş küçüktür diyor arkadaşlar. Şimdi Fatma Burak'tan küçük. Önce bunu yazayım bak. Fatma Burak'tan küçük. Ee, Burak'tan iki yaş küçük. Cemil'den dört yaş küçükmüş.
E o zaman Cemil daha büyük. Burak da Cemil'den küçük. E Cemil Ali'den beş yaş küçük. E o zaman bu da Ali'den küçük. Şimdi bakın dört farklı yaş var burada, doğru mu? Şimdi bak şu ikisi aynı değil mi? Birinci farklı yaş. Bu ikisi aynı, ikinci farklı yaş. Bu var, üçüncü farklı yaş. Bu var, dördüncü farklı yaş. E şimdi bizim zaten dört farklı yaşımız var ve bunların arasından en büyüğünün Ali olduğunu tespit ettiysen o zaman şuradaki en büyüğünün mecbur Ali olması gerektiğini söyleyebilirsin. Ali demek ki otuz, otuz üç yaşında. Buradan bunu anlarsın. Eee Cemil Ali'den beş yaş küçüktür demişti. E, o öyleyse Ali eğer otuz üç yaşındaysa Cemil bundan beş yaş küçük olduğuna göre yirmi sekiz yaşında olduğunu söyleyebiliriz Cemil'in. Peki Fatma Cemil'den dört yaş küçüktü. Fatma için o zaman yirmi dört yaşındadır diyebiliriz. E, Burak'tan Fatma Burak'tan iki yaş küçüktü. O zaman Burak'ın da yirmi altı yaşında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yirmi altı yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Bize demişti ki Burak'la Elçin aynı yaşta. E o zaman Elçin'in de sen buradan yirmi altı yaşında olduğunu söyleyebilirsin. Davut'la da Fatma aynı yaşta demişti. O zaman Davut'un da e, Fatma'yla yani yirmi dört yaşında olduğunu söyleyebilirsin. Bu kişi, bu kişilerin yaşları toplamı kaçtır diye bir sormuş bize. Ali'nin de burada zaten otuz üç yaşında olduğunu biliyoruz. Şimdi şunları toplama vakti artık. yirmi altı ile yirmi dörtü topla elli. elli de buradan geldi yüz. E, yüz otuz üç, sekiz buradan yüz kırk bir, e, yirmi daha geldiğinde yüz altmış bir yapacaktır. Bunların yaşları toplamı. Denizli seçeneği oldu. Tamam mıdır? Geçtim hemen şöyle diğer soruma. Bir şehirdeki sarı ve bordo renkli taksilerin tarifeleri şekil birde, siyah ve turkuaz renkli taksilerin tarifeleri şekil ikide kilometre cinsinden ücretleri verilmiştir. Peki. Biz buradaki denklem için şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Fx eşittir diyelim mesela. beş T L ile başlarım ben, tamam mı? Her bir kilometre için mesela her x kilometre için Y T L ücret alırım ya da A T L ücret alırım diyebilirim. Burada da buna da G X diyelim. Burada da altı T L ile başlarım, tamam mı? Her bir x kilometre için burada da B T L alırım. İkisinin birbirinden farklı tarifeleri olsun bu şekilde. Evi ile iş yeri arası on sekiz kilometre olan bir kişi evinden iş yerine ta- sarı taksiyle gitmiştir. Dönüşte siyah taksiyle gelen aynı kişinin ödediği ücret X T L'dir. Şimdi biz bu denklemleri X üzerinden kurduk ama bak ya. Görüyor musun? Görüyor musun? Dur, şunlar X üzerinden değil de başka bir şey, başka bir harf üzerinden kuralım şu denklemleri. A üzerinden kuralım. F A eşittir A burada gittiği kilometreyi temsil etsin, tamam mı? B de buradaki T L'miz. Aynı şekilde A eşittir A çarpı şuraya da C diyelim, tamam mı? Şuradaki B bunun e, kilometre başına aldığı para. Buradaki C de bunun kilometre başına aldığı para. A'lar da kilometreyi temsil ediyor. Olay bu, tamam mı?
Şimdi dönüşte siyah ta- taksiyle gitmiş ve bu on sekiz kilometre boyunca gidiyor. altı artı on sekiz C. C'nin kilometre başına kaç T L aldığını bilmiyoruz. O yüzden C olarak yazdım. Diyor ki işte bu diyor X'e eşit diyor. Bu bir kalsın o zaman bir kenarda bakalım. Şunu şöyle bir tutuyorum ben. Peki e, bu kişi dönüşte siyah taksi yerine bordo renkli taksiyi kullansaydı x eksi on T L olurdu. E, bordo renkli o bu tarafta. O zaman ben burada diyorum ki beş artı on sekiz çarpı B olsaydı bu defa ücret x eksi on olurdu diyorum. Tamam mı? Hatta e, şunu da dur bir dakika. Şunu da şöyle alıp şunun altına getirmek istiyorum şöyle. Şuraya getireyim. Heh. Niye getirdim? E, çünkü birini diğerinden çıkarayım ki oradaki şeyleri bulalım. Bak şöyle çıkaralım. Taraf tarafa toplayalım. altıdan beş çıktı. bir kaldı. E, on sekiz C eksi on sekiz B. on sekiz parantezinde C eksi B oldu. X'ler buradan gitti. Eksi eksi ondan artı on geldi. Bir diğer tarafa at. on sekiz çarpı C eksi B eşittir dokuz oldu. Hatta C eksi B eşittir bir bölü iki diyebiliriz arkadaşlar. Şu bir kenarda dursun bakalım. Peki. Sarı ve siyah renkli taksilerin kilometre başına aldıkları ücret B ve C değil miydi? Bunların toplamlarının da yedi buçuk olduğunu söylemiş. yedi buçuk dediğin şey aslında on beş bölü ikidir. Şunu yaz bak alt alta. Hatta şöyle taraf tarafa topla ki B'ler gitsin. Burada iki tane C kalsın. bir bölü iki ile on beş bölü ikiyi topladın, on altı bölü ikiden sekiz geldi. C'nin de buradan dört olduğunu görüyorsun. Bize neyi sormuş? Turkuaz renkli taksinin kilometre başına aldığı ücreti sormuş. Yani turkuaz renkli şurada olduğuna göre e, buradaki C'yi sormuş bize. Biz zaten C'yi dört olarak bulduğumuza göre gelir bu şekilde işaretleriz. Güzel soruydu, güzel. Yani T Y T'de karşımıza çıkarsa artık yaparız. Artık yapamayız demeyiz, yaparız. Bir okuldaki on ikinci sınıf öğrencilerinin sayısal ve eşit ağırlık bölümlerinde okuyan öğrencilerle ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor arkadaşlar. Mesela ee, sayısal olan kızların sayısı X, erkeklerin sayısı Y eksi on. Toplamda da bunlar yüz yirmi kişi. Yani şunları şöyle topladığımda yüz yirmi. Topla bakalım onları. X artı Y eksi on eşittir yüz yirmi ise X artı Y eşittir buradan eksi onu diğer tarafa atınca yüz otuz olarak gelecektir. Bak eşit ağırlıkların sayısı da bunlarmış. Şunları da topla. X eksi on artı kırk yani X artı otuz yapıyor bu. Eşittir Y olarak gelmiş oluyor. Peki çok güzel. Hatta e, Y gördüğün yere sen X artı otuz yaz bakalım şu ilk denklemde. X artı X artı otuz eşittir yüz otuz olarak gelecektir. Bu durumda iki x eşittir yüz olarak gelecek. Yani X eşittir buradan elli olarak gelecektir arkadaşlar. X'i elli bulduysak yerine yazdığımızda Y eşittir buradan seksen olarak gelecektir.
Okuldaki öğrencilerden sayısal bölümde okuyan kızlar A. Yani şimdi kızlar A dedi. A o zaman nedir burada aslında? A'yı şuraya bir yazayım. X kadardı. elli kız varmış. Peki. Ee, erkekler B'ymiş. Sayısal bölümde okuyan. Y'yi seksen bulmuştuk. seksen eksi ondan burası yetmiş aslında. Ee, eşit ağırlık bölümünde okuyan kızlar C. Yani X eksi on. Oradan da kırk kız varmış. Bunu söyleyebiliriz. Ee, erkekler de D olmak üzere. Erkeklerin zaten kırk olduğunu biliyoruz arkadaşlar burada. Peki. Bunu gördüğümüze göre aslında şeyi söyleyebilir miyiz? İlk benim gözüme çarpan şu oldu. Ha, bunu şey istiyor işte, bir daire grafiğinde bunu gösterirsek hangisi neyle ifade edilir gibi bize bunu soruyor aslında. C ile D'nin eşit olduğunu görüyoruz. O yüzden direkt A seçeneğini elerim. Bakıyorum C ile D burada da eşit değil. O zaman B seçeneğini eledim. C ile D eşit kalsın. C ile D'nin burada da eşit olduğunu görüyorum. Bu da kalsın. Hatta C ile D'nin ha bak burada da eşit olmadığını görüyorum. Bunları da eleyebilirim. Peki diğer ikisi de bunlardan fazla. Bakıyorum şimdi C seçeneğine doksan yüz yirmi altı gerçekten bunlardan fazla. Bakıyorum doksan yüz yirmi gerçekten de bunlardan fazla. Peki burada arkadaşlar yetmiş neye denk geliyor? Buna bakmamız lazım bizim, tamam mı? Burada kaç kişi vardı şimdi? Toplamda kaç kişi var? Öğrenci sayısına bakalım. Toplam Y artı on öğrenci burada. Kızlardan doksan öğrenci var. Erkeklerden de x yerine elli yazdığımızda yüz on öğrenci olduğunu görüyoruz. Yani toplamda aslında bizim burada iki yüz kişilik bir öğrenci grubumuz var, değil mi? Ee, bu iki yüz kişilik öğrenci grubunda yetmiş kişi, yani bak şöyle söyleyelim. iki yüzde yetmiş ise daire grafiğinde bu üç yüz altmış olacağı için üç yüz altmışta nedir? üç yüz altmışta da şöyle ne diyelim, kullanmadığımız da harf kalmadı gerçi. Ee, üç yüz altmışta da Z'dir diyelim, tamam mı? Şurada bir doğru orantı yapalım. iki yüz çarpı Z eşittir yetmiş çarpı üç yüz altmış olarak gelecektir. Şuradaki sıfırları yolla. Ee, daha sonra şunu iki ile sadeleştirdiğimde burası on sekiz gelecektir. Yani Z eşittir on sekiz çarpı yedi olarak geliyor. sekiz ile yediyi çarptım elli altı, elde var beş. Ee, yedi ile biri çarptım yedi, beş de oradan yüz yirmi altı olarak geldi. Demek ki Z burada yüz yirmi altı. Z dediğim şey neydi aslında? Şu B'yi gösteriyor değil mi? B burada yüz yirmi altı ve bakıyorum ki C seçeneğinin doğru olduğunu görüyorum. Tamam. Peki. Bu da tamam. Bu da tamamsa geçtim bu videodaki diğer bir soruma. Bak bu videodaki var ya, hepsi birbirinden bomba. Hepsi birbirinden bomba.
Aşağıdaki şekil birde çevre uzunluğu iki yüz metre olan dairesel bir oyun pisti. Şekil ikide ise Mert ve Ali'nin uzaktan kumandalı arabalarına ait yol zaman grafikleri verilmiştir diyor. Peki. Hmm. Ali'nin arabası Mert'in arabası arasında kalan yola karşılık gelen merkez açının ölçüsü yüz otuz beş derecedir diyor. Şimdi şunun çevre uzunluğunun iki yüz metre olduğunu söylemiş ya arkadaşlar. Şimdi şu yüz otuz beş dereceye ne kadarı geliyor? Bunu bir bulalım isterseniz ilk önce. yüz otuz beş bölü üç yüz altmışla bunu bir çarpıyorum ben, tamam mı? Ee, şuradaki sıfırlar sadeleşsin. Daha sonra neye bölebiliriz? dokuza bölebiliriz. yüz otuz beşi dokuza böldüğünde burası on beş gelecektir. Buradan dört gelecektir. yirmi ile dördü sadeleştirdiğimde de burası beş olarak gelecek. on beş çarpı beşten de yetmiş beş olarak gelecek. Yani şu aradaki mesafenin, şuranın yetmiş beş metrelik bir mesafe olduğunu biz söyleyebiliriz. Tamam mıdır? Peki. Şimdi arkadaşlar burada Mert'in arabasının hızıyla ve Ali'nin arabasının hızıyla ilgili bazı şeyler verilmiş. Bak Mert'inki tam şu noktada kesiştiğine göre şunu söyleyebilir miyiz? Bak yol yüz yetmiş beşmiş. Yazdım yüz yetmiş, yol eşittir x eşittir v çarpı t. E, Mert'in hızını burada V M dedim. Zamanımız da neymiş burada arkadaşlar? yediymiş. İki tarafı yediye böldüğümde Mert'in hızının burada yirmi beş olduğunu görebiliyorum. Aynısını Ali için söyleyelim. Bak o da şurada kesişiyor. yüz eşittir diyorum. V A çarpı beş diyorum. Bu durumda V A'nın da burada yirmi olduğunu görüyorum. Tamam mıdır? Peki güzel. Şimdi o zaman bu yirmi kilometre hızla ilerliyor bu tarafa doğru. Bu da Mert de şu tarafa doğru yirmi kilometre hızla ilerliyor. Pardon yirmi beş kilometre hızla ilerliyor. Mert'in hızı da bu yirmi beşti. Burası da yirmi idi. Bunların ikisini de yazdık. Bize ne demiş ki Ali ve Mert aynı anda belirtilen yönlerde ve hızlarda arabalarını hareket ettiriyorlar. Buna göre iki araba kaç dakika sonra üçüncü kez yan yana gelirler diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bu aralarındaki mesafeyi bir kapatması gerekiyor önce. Ama bir bakıyorum ki geriden gelenin burada hızı daha yavaş. Bunun hızı daha yavaşsa bu bunu nasıl yakalayacak? Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil böyle bir şey. O zaman diyorum ki ben bunun tamamı şeydi ya iki yüz metreydi ya yetmiş beş buraysa e, demek ki yüz yirmi beş metre de burası. Ben şunu söylesem mesela şu B'deki araç, yani mantığı anladık herhalde değil mi? Mesela B'deki araç şuraya kadar ilerledi diyelim. A'daki araçta e, A'daki araçta A'daki oraya B yazdık. Burası A mı? A değil. A niye yazmamışız? Şurası A olsun, tamam mı? Ya Mert'in arabası da demek ki bunu gelecek böyle dolaşacak tam şurada bir yerde bu bu kadar gitmişken tam şurada bir yerde bunu yakalayacak. Bunun gittiği yer kadar olan kısma, yani şu Ali'nin aracının gittiği yer kadar olan kısma x kadar diyelim, tamam mı? X kadar gidiyor. Ali'nin arabasının hızı neydi? yirmi idi. Bunu T bir kadar zamanda yapıyor olsun. Mert için konuşacak olursak Mert önce şurayı bir tamamlayacak arkadaşlar, tamam mı? Bu yüz yirmi beşi bir tamamlayacak. Üzerine de hani x kadar daha gitmeli ki bunu yakalasın. Yani aslında yüz yirmi beş artı x kadar ilerlemesi gerekiyor. Mert'in hızı da yirmi beşti. yirmi beş çarpı T bir olarak bunu yazdım.
X yerine yirmi T bir yazdığımda bunu diğer tarafa atıyorum. yüz yirmi beş eşittir. yirmi beş T birden yirmi T bir çıktığında beş T bir kalmış olacaktır. İki tarafı beşe böldüğümüzde de e, T bir eşittir yirmi beş olarak gelecektir arkadaşlar. Yani bunların ilk karşılaş-, karşılaşması yirmi beş dakika sonra olacak. Tamam mıdır? Peki. yirmi beş dakika sonra bunlar karşılaştılar. Nerede karşılaştılar? Şurada bir yerde karşılaştılar. Hatta şöyle göstereyim bak. Şöyle ikisi de burada karşılaştı. Bu tarafa doğru gidiyorlar. Bize demiş ki üçüncü kez yan yana gelmelerini istiyorum ben. Şimdi burada yine yan yanayken nasıl olacak? Şimdi Mert'in aracı yine hızlı gidecek. Doğru mu? Daha önden gidecek. Ali'nin aracı onu biraz daha geriden takip edecek. Yani Ali'nin aracı burada Y kadar yol gitmiş olsun mesela arkadaşlar. Tamam mı? Eee... Y kadar yol. Ali'nin aracı da yirmi idi. Bunu T iki kadar zamanda gitmiş olsun. Mert'in aracı bu sefer ne olacak arkadaşlar? Yan yanalar ya bunlar. Ya bunun bu, mesela şöyle söyleyeyim size. Mert, e, Ali'nin aracı geldi. Şuradan geldi. Şuraya kadar geldi. Mert'in aracının buna bir tur bindirmesi gerekiyor. Yani şuradan gelip bir tur atıp ondan sonra şuraya kadar gelmesi gerekiyor. Bir tur ne kadardı? iki yüz metreydi. O zaman yazıyorum. iki yüz artı Y kadar ilerlemesi gerekiyor ki bu e, Ali'nin aracını bir yakalasın. Bunun hızı neydi? yirmi beş T iki idi. E, Y yerine yirmi T iki yazdığımda aslında burası iki yüz eşittir beş T iki olarak kalacak. E, T ikinin de buradan kaç olduğunu, kırk olduğunu göreceksin. İkinci karşılaşması da kırk dakika sonra. Üçü, mesela ne oldu? Nerede karşılaştılar diyelim. Şurada bir yerde karşılaştılar diyelim. Tekrardan bu tarafa doğru gidiyorlar. E bunun şimdi tekrar yeniden karşılaşması ne olacaktır? Yine aynı hikaye burada. Yan yanalar ve e, birisi bir tur daha fazla atıp diğerine yetişmeye çalışacak. Şurada biraz önce söylediğimizin aynı durumu var. E, o zaman T üç için de biz burada yine kırk dakika olması gerekiyor. Direkt söyleyebiliriz. Tekrardan hesaplamamız, hesaplamamıza gerek yok. Birinci ile ikinci farklıydı. Bak şuradan kırk geldi, buradan yirmi beş geldi. Niye farklı geldi? Çünkü bunlar burada yan yana değil. Aralarında mesafe vardı. O yüzden farklı geldi. Ama ikinci ve üçüncü de ikisi de yan yana oldukları için yeniden karşılaşacakları zaman aynı olacaktır diyebiliriz. Toplamda baktığımızda arkadaşlar seksen dakika buradan, yirmi beş dakika buradan yüz beş dakikaya ihtiyacımız var. Üçüncü kez yan yana olmaları için diyeceğiz. Peki. Tamamsa geçiyorum artık bu videodaki son soruma. Bir de şöyle bir sorun var. Dinle bakalım. Aşağıdaki şekilde iki aracın zamana göre yakıt tüketimleri gösterilmiştir diyor arkadaşlar. A aracı için konuşacak olursak A aracı altmış litre yakıtı e, ne kadar zamanda? dört saatte harcıyormuş. O zaman ben bunları bir saat üzerinden konuşacak olursam şuraya bir saat yazayım. E, on beş litre yakıt harcayacaktır bir saatte. B aracı için konuşacak olursak da B aracı elli litre yakıtı beş saatte harcıyormuş. O zaman bunu da bir saati için konuşalım. Bu da bir saatte demek ki on litre yakıt harcayacaktır diyebiliriz.
İki araç depoları doluyken aynı yerden ve aynı yönde aşağıdaki gibi harekete başlıyorlar. A aracı saatte ortalama yüz yirmi kilometre bölü saat hızla hareket ediyor. B aracı saatte ortalama yüz kilometre hızla hareket ediyor. Buna göre iki aracın depolarında kalan yakıt miktarları aynı olduğu anda aralarındaki mesafe kaç kilometre olur diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bunu bir anlamaya çalışalım. Şimdi bir saatte birisi on beş litre yakıt harcıyordu. Diğeri on litre yakıt harcıyordu. Şimdi aradan x kadar zaman geçmiş olsun. Yani x saat geçmiş olsun. X saatte bir defa on beş x kadar e, yakıt harcamış olacaktır. Harcadığı yakıt A aracının. Burada da x saat için konuşacak olursak x saatte on x kadar yakıt harcamıştır diyebiliriz. Şimdi bize demişti ki iki aracın depolarında kalan yakıt miktarları aynı olsun. Şimdi bunlar harcananlar. Bak şunlar harcananlar. Kalanlar nedir peki arkadaşlar? Burada altmış vardı, on beş x harcandı. Demek ki kalanı altmış eksi on beş x kadar vardır. E burada ne kadar yakıt vardır? elli eksi on x kadar yakıt vardır. Bunu söylüyor bize. Bak bunların ee, eşit olmasını istiyoruz. Tamam mı? Şu son durumda bunların eşit olmasını istiyoruz. Eksi on beş x'i sağ tarafa at. Burası beş x olarak geldi. elliyi sol tarafa at. altmış eksi elliden burası on gelmiş oldu. X eşittir buradan iki olarak gelmiş oldu. Peki. Buraya kadar herhangi bir problemimiz var mı? iki saat sonra bu olacakmış yani. Anlaşıldı mı? Şimdi A aracı saatte ortalama yüz yirmi kilometre hızla giderken iki saatte toplamda iki yüz kırk kilometre yol alacaktır. B aracı saatte ortalama yüz kilometre hızla giderken iki yüz kilometre iki saatte yol alacaktır. Bunların aralarındaki mesafe kaç kilometredir diye sorduğuna göre bize cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Bakın ben size hani dersin başında bir önceki derste de söylemiştim. Yani grafik problemi diye yani ayrı bir şey yok aslında demiştim. Yani diğerlerin diğer problemleri işte grafikleştirerek sorabiliyor demiştim ya. İşte bak bundan bahsediyorum. Yani şu soruya baksana mesela hareket problemi değil mi aslında bu soru? E hareket problemi. Yandaki soru yine aynı şekilde hareket problemiydi. Önceki sorulara baktığımda bak şu bildiğin e, şey sayı kesir problemi yani başka bir şey değil. Ama burada işte grafiklerin biraz daha üzerinde duralım. Grafikleri, soruları e, görmek, görebilmek, grafiği okumak bazen zor olabiliyor. Bunu daha kolay hale getirelim diye ben bunları ayrı bir problem şeklinde aldım arkadaşlar. Tamam mı? Olay bundan ibaret. Başka bir şey değil. Tamam mı? Böylelikle ha bu arada bu arada en zevkli kısmı kaçırıyorduk bak ya. Nereye geldik? Nereye geldik? Bak ben sana söyleyeyim nereye geldiğimizi. elli birinci güne geldik ya. elli birinci güne şöyle bir tik atıyorum. Grafik problemlerini de böylelikle geride bırakmış oluyorum. elli ikinci günde sayısal yetenek problemleriyle devam edeceğim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.